Bitirelim. Aa, Efe'nin burada kinetik kumlarını unutmuş. Mor, kırmızı vardı daha sanki. Heh. Pembe, e, yeşil nerede? Yeşil. Heh. Yeşil de burada. Götüreyim de bari bir sürpriz yapayım Efe'ye. Ay bunların hepsini nasıl taşıyacağım ben? Ay düşerler böyle, düşerler bunlar. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum şu anda. Ama Efe'ye sürpriz. Bakalım nerede? Ay, İnşallah salondadır. Efe. Anneciğim. Neredesin? Hah, Efe. Efe bak. Sana ne getirdim? Dev kinetik. Ne oldu? Emir uyuyor.
Aynı olur ya da bak düşerse çok
Evet. Bana yardım et. Ay düşüyor. <laughs> Ben iki tanesini tuttum. Allah dikkat et. Gel açalım şunları. Emir uyuyorken oynayalım bir. Gel.
Nerede?
Ha, oynayalım şurada.
Tamam, çok dikkatli, çok sessiz oynamamız gerek. Biliyorsun.
Evet.
Kalkarsa nyam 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 nyam.
<laughs>
Ortalık çiftleşme makinesi gibi çıkar. İşi bitirir.
Evet kesin. Açalım bakalım.
Hangisi hangisi hangisi?
Hangisini açacaksın?
Kırmızı.
Kırmızıyı açacağım. Aç bakalım. Kapalı mı?
Kapalı.
Bakalım.
Özel koruma.
İçinde neler var? Ay dur açayım ben şunu. Heh, açtım Efe bak.
Hmm. Açtı, açtı, açtı.
Açtım. Al bakalım. Çöpleri bana ver.
Allah.
<gasps> İçinden ne kalıp çıktı bak bakalım.
Bakın.
Ha?
Aha bu çıktı.
Bakayım.
Orada.
Aa, denesene bir ördekçikli. Aa bak şurada bir şey kalmış dur. Heh. Şunu da alalım.
Düşüyor.
Düşüyor mu? Bakayım.
Nasıl kokuyor?
Ay çok güzel kokuyor Efe. Çok güzel.
Çok güzel.
Bakar mısın?
Dur hepsini toplayalım.
Topla. Bakalım çıkar bakalım.
Nasıl çıkar?
Evet öyle. Ay çok güzel. Bak şimdi kırmızının hepsini birleştir şöyle Efe. Tamam mı? Hepsini hepsini böyle dökülmesin ama bak şuralardan dökülmesin hiç. Kırmızıları buraya getir.
Göbek adım birleştirmedir.
Heh. Bak şimdi.
Bunları da birleştir.
Ellerini, <laughs> ellerini sirkele. Şimdi diğer rengi de açalım. Bütün renkleri açalım. Tamam mı Efe? Tam öyle çok yapma. Her yere dökülüyor Efe.
Ay benim ellerime bak.
Ay çok fena olmuş.
Kan gibi olmuş.
<laughs> Hiçbir şey olmaz. Şimdi o zaman bir pembeyi aç bakalım. Bak şimdi ben kırmızıyı buraya koydum. Kalıbını da koydum.
En son hepsini değiştirecek miyiz?
Heh. Şimdi pembeyi aç bakalım. Pembe nasıl?
Bu açılıyor. İşte, işte bu açılmıyor.
Dur ben açayım. Buyurunuz efendim pembe. Ay dikkat et kırmızıyla karışmasın.
Ana. Aa, burada yıldız çıktı.
Ay pembenin rengi çok güzel.
Bayıldım. En sevdiğim renk pembe.
Yine köpürmeye başladı.
Baksana. Bak Efe bak. Şaka gibi. Çok güzel Efe. Pembenin kıvamı daha güzel gibi geldi.
Bu bilgisayar oyunundan daha güzel bir şey.
Dur kırmızıyı şöyle itiyorum.
Low battery.
Pembe çok güzel. Pembeden çıkan kalıba bakayım.
Toplayalım bunu. Bak.
Pembeden ne çıktı bakayım?
Yıldız.
Çok güzelmiş.
Deniz yıldızı.
Onu da yap bakalım. Hı?
Sahil, sahil oyunu. Bir de küçük adamları da getirsek sahil oyunu oynarız.
Evet. <laughs> Tamam.
Aha oldu.
Pembeyi de topla. Pembeyi de şu kenara koyalım. Kırmızının hemen yanına.
Allah Allah.
Topladın mı hepsini? Hepsini toplaman lazım Efe.
Dur hepsini kolumu açmam gerek.
Heh, aç. Ellerine bakayım. Oo, ellerim pespembe olmuş.
Bunu hatırlıyor musun? Bu kıyafeti neyde kullanmıştık?
Evet, hatırlıyorum.
Çok rahatsız olmuştum ama ya.
<laughs> Şimdi pembeyi ben topluyorum.
Acı çekmiştim.
Sen rengini seç, hangi renk olduğunu.
Ee,
Seçemedin mi hala? Yeşil. Aç bakalım.
green. Green.
Green. Oo, çok iyi.
Eskiden es, eskiden bütün renkleri biliyordum.
Evet, hala biliyorsun.
Evet abi. Aa bu açık.
Önceden açmışsın demek ki anneannelerde. At bakalım. İçinden ne kalıp çıkacak çok merak ediyorum. Dikkat et. Ay dikkat et, aman aman aman.
Çıkmadı.
Çıktı. Kalıp ne çıktı?
Tavuk.
Tavuk mu?
Tavuk da tavuk gibi.
Bakayım. Hmm, gene ördek çıktı. Nasıl kıvamı?
Bunun kıvam biraz daha kurumuş mu biraz?
Aa, bakayım. Efe yumuşacık, nesi kurumuş. Baksana.
Hadi toplayalım, şekerini çıkaralım.
Çok güzel.
Ay şekerin
Hadi pembeyle kırmızının yanına koyalım onu da. Topla bakalım onları.
hepsini karıştıracak mıyız?
Evet. Tamam.
Öyle.
Yeşilimizi de aldık.
Hayır, şeyini koymadık.
Ördeği de ver koyalım.
<laughs>
Bu da oldu.
Top tek bu
Hepsi yan yana. Sıra ne kaldı?
şu ikisi.
Hangi rengi yapacaksın önce?
Bunu ama çıkaramıyorum.
Mavi mi? Açayım mı? Açtın işte. Çok güçlüsün ha.
Açtım da bunu açamıyorum.
Güzel güzel yemeklerini yediğin için güçlüsün. Ver onu ben açayım sana vereyim. Tamam, al bakalım.
Bu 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 bu.
Ne kalıp çıktı, ne çıktı?
Bakayım.
Saklanmış kalıbı bul.
Bakayım.
Ya bu ne ya? Hepsinden ördek çıktı. Bir kaplumbağa çıksaydı, deniz atı çıkabilirdi, ne bileyim kalp çıkabilir.
Belki de bundan çıkacak.
Ne çıkacak onda?
Bundan değişik şeyler çıkacak.
Üf, topla onları, topla. Bundan da ördek çıktı. Kıvamı nasıl? Dökülüyor hepsi ya. Çok güzel.
Yeşilden daha iyi.
Aa.
Yeşil böyle dökülmüyor.
Toparla bakalım mavileri de. Bütün kapları da yan yana koyalım. Kapaklarını da yanlarına dizelim. Tamam.
Maviyi de ver, şunların yanına koyayım.
Ne zaman çıkartacağız kalıplarını?
En sonda çıkaracaksın hepsini. Zaten hepsinde ördek çıktı. Biliyorsun değil mi?
Benim de tek yıldız çıktı.
Evet. Maviyi de alalım.
Bunu koyalım.
Kalıbı da üstüne koyalım.
Allah Allah.
Tamam. Mavi de tamam. Son ne kaldı?
Şimdi mor. Mor.
Mor.
Ha bundan inek çıkacak.
Ne çıkacak? Ya gerçekten bak. Ya çok güzel. Ee, ama biz bir hata yaptık. Baksana bunda tavuk var. Bunda ne var? Bu ne? Bakayım. Bunda civciv var. Bunda ayıcık var. Biz bunları kullanalım. Daha mantıklı değil mi?
Tamam da yok ki kalıbı.
Var işte baksana. Bak bunu da bak sana göstereceğim. Bunu da kalıp olarak kullanabiliriz.
Tamam bunu açalım.
Ver onu açayım. Ver bakalım.
Umarım ben de
Al bakalım. Hah.
şombur diye döktüm.
Şombur diye dökme, dökülür her yere.
Ne çıkacak sence?
Hiç bilmiyorum. Hani kalıp çıkmadı?
Anne bir şey diyeceğim.
Ya hayır değil mi?
Ördek çıktı.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
Hani hayır o mavi renk ama. Üf, bu ne ya? Ördek, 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 ördek. Bu ne ya?
Ördek ördek derken yıldız da var.
<laughs> Bakayım şu mora. Ay Efe. Efe çok güzel ya.
Zuhal teyzemin en sevdiği renk.
Evet, Zuhal teyzenin en sevdiği renk mor. <laughs>
Elimi.
Ama hepsi aynı renk çıktı. Hadi şunu da toparlayalım. Ondan sonra sırayla kalıpla bütün ördeklerimizi çıkaralım dışarı. Ne dersin?
Hı hı.
Moru da getirdik. Onu da. Şimdi Efe hadi sıra sende, bütün kalıpları çıkart bakalım neler çıkacak.
Ama her şey ördek oldu ama.
Evet, mavi ördek, mor ördek, kırmızı ördek, pembe yıldız ve yeşil ördek.
Mavi ördek. Ama her şey aynı çıktı.
<laughs> Ama hepsi aynı çıktı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.